Unicorn Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, ben Arif. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz ve bugün yanımda Arifcan var ama o oyunda değil. Abi hiçbir şey alamadım diyecektim, aldım. Ve Zone seksen beş adlı map'teyiz. Bu eski hali. Crackli serverdayım. Çünkü yani bütün M C S G hack kaynıyor. Oyun oynayamıyoruz. Hay abi şeyle fokusun amacı ne anlamıyorum ya. Allah Allah ya. Sanki ben vurdum kaçtım sana ya. Köpek ya, var ya deli oluyorum bunlara ha. Elle fokus atıyorlar. Arifcan da gitti.
Yok abi ya.
Ha gitmemişsin. <laughs> Gitti zannettim.
Videoyu çekiyorum ya.
Sinan mesaj attı. La Sinan niye arıyorsun? Devam edelim arkadaşlar.
Şimdi
Dur. Şunu büyütme.
şimdi öldürdüm. Bak. Şimdi bir öldürdüm ya. Anasının gözüsünden içeriye hemen.
Aga Sinan benim yanlışlıkla videomu bitirdi. Ben yeniden başlattım. Camtasia'dan birleştireceğim ikisini. Biri öldü lan bizde. İki kişi öldü o. Arkadaşlar ben
Videoyu ben kaç F P S'e çekiyorum biliyor musun?
benim şu an çok düşük.
yirmi F P S, on dokuz.
Aynen öyle, benim de öyle. Ama belki format attırınca geçer. Ben format attıracağım. Yani atacağım. Kimse attırmayacak mı? Format atacağım. dört.
Ya.
Tamam, bir iron kılıç yapayım.
Bakalım ya.
Tamam.
Ya bu texture pack'te kullandığım texture pack'te Minecraft'ın kendi default texture pack'i değil ama default texture pack yani. F P S yükselten texture pack.
Ya abi.
Yani
Ya atma ok atma ya.
yani aa ortada
Ya aga şu şeyi söyle aramasın.
abi ben de söyleyemem.
Aga aramasın ya, video video bitecek. Söyle şuna. Sinan'a söyle aramasın, bak gene video bitecek.
Aynen ha.
Aga söyle aramasın.
Ama
Kim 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 kim? Ne yaptın lan? Kes, keser. Oo, diamond aşağı düştü. Ana!
Öldün değil mi?
Ölmedim. De Diamond aşağı düştü. Geldim bana gelmiş. Oh, kılıç yapacağım. Abi ihanet edecektim çünkü ben ihanet etmesem o beni kesecekti. Yani çok belliydi. Hemen bir diamond kılıç yapayım. Abi lattan yemek yemiyor. Bu ne ya? Hiç de pingim yok ama.
Abi çoktan ya. Bari dört maça kalalım lan.
Ben deathmatch'e kaldığım videoları atıyorum. Aga ben hemen şey, ben hemen konuma geçeyim. Hızlı hızlı.
Aynen sen geç.
Arkadaşlar benim bugün iki konum var. Birincisi YouTube'da hızlı gelişmenin yolları. Yani ilk hemen ondan başlayayım. Yani arkadaşlar YouTube'da hızlı gelişmek istiyorsanız düzenli video at-, atmanız gerek ve gerçekten, e, şey olmanız gerek. Kaliteli video çekmeniz lazım. Yoksa YouTube'da gelişmeniz çok zor arkadaşlar. Yani ben peki sen atıyor musun dersiniz. Evet ben atıyorum ama şu iki üç günden beri bir video gelmedi. Çünkü gerçekten sınav haftam ve sınav haftam iki bu haftayla bir dahaki haftaya kadar devam ediyor yani. O yüzden ben video atamıyorum. Anlayışla karşılarsınız büyük ihtimal yani öyle düşünüyorum. İşte dediğim gibi eğer böyle sürekli video atarsanız her gün mesela düzenli video, yani gerçekten gelişmeniz çok kolay olur. Bir dakika. Şunu yiyeyim. Evet dediğim gibi gelişmeniz çok kolay olur. Fakat dediğim gibi YouTube adaletli bir ortam mı? Hayır. Yani primcilerin fazla abone olduğu, fazla abonesi olduğu ve gerçekten hakkıyla oynayanların az abonesi olduğu bir yer. YouTube böyle bir yer arkadaşlar. Çünkü yani herkes prim yapıyor ve öyle şey kazanmaya çalışıyor. Fakat siz öyle olmayın arkadaşlar. Kendinize özgün olun ve kendi hakkınızla video çekin. Kaliteli video çekin yani. Dediğim gibi render ya kesinlikle bak mesela ben ilk başta render yapmayı falan bilmiyordum ilk bölümde. İlk üç bölüm tam, thumbnail falan yapmayı bilmiyordum arkadaşlar. İşte o yüzden hiç kaliteli videolarım yoktu. Çünkü daha yeni başlamıştım bu işlere ve sonra gitgide gelişerek öğrendim yani. Şimdi thumbnail yapmasını, mesela şey yapmasını, her şeyi biliyorum, renderlamasını. Eskiden bir video çekiyordum mesela on dakika, mesela kaç gigabayt, on yedi gigabayt, sekiz gigabayt oluyordu ve ben bunu YouTube'a uploadlayana kadar yani iki üç gün geçiyordu ve bu da çok zamanımı alıyordu yani. Sonra render işlerini falan öğrendim. Yani o zamanlar tabii yeni olduğum için render işlerini falan öğrendim ve çok güzel olmaya başladı yani. Her şey çok güzel gitmeye başladı. Yani şu an güzel gidiyoruz. Yani bir, bir hafta birkaç gündür de video atamadığım için çok özür dilerim arkadaşlar. Gerçekten sınav haftam olduğu için yani çalışmam lazım, yoksa Yanarım yani. Son sınavlar zaten. Bunlardan sonra bir yaz tatili var. Yani yaz tatilinde de ben büyük ihtimal bir on beş yirmi gün yokum. Ama bayağı bir en az yirmi tane falan video depolarım. Oley, olta çıktı. Yani en az bir yirmi tane falan video depolarım. Zamanla işe bırakırım onları. O da sıra sıra her gün videoyu atar büyük ihtimal, öyle yaparım. Yani çünkü tatil var. Bütün sınavlar bittikten sonra da zaten rapor alacağım. Yani bu kadar yani. Evet, işte ben bugün sizlere YouTube'da gelişmenin yollarını anlattım. Yani beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi oyunumuza geri dönelim de ne yapayım? Oha, gene diamond. Çok güzel. Abi buraları büyük ihtimal toplamamışlardı. Şu yer altına inmek istiyorum ama yani çok F P S'im çok düşük olduğu için şu an inersem çıkamam yani. O zaman da çok kötü olur benim için. Evet, devam edelim hadi, inşallah bugün video çıkar. Bu arada kendi tekstür pack'imi editliyorum. Şu an yapım aşamasında. Yani yaptıktan sonra size veririm. Yani be-, beğenen indirir. Hadi yani biz devam edelim. Bu arada yani bir video süreci anlatmıştım bil-, bildiğiniz gibi yani. Gerçekten arkadaşlar bunlar çok zor ya. Siz anlayam-, anlayamıyor olabilirsiniz ama yani devam edelim arkadaşlar, kusura bakmayın. İşte dediğim gibi video çekmek işi çok zor yani, böyle her insanın böyle gerçekten içinden gelerek yapması lazım. Bakın şu su da işe yarıyor mu? Yaramıyor. İşte dediğim gibi içinden gelerek yani hissederek yapması lazım. Ben de bu işi severek yapıyorum yani, YouTuber'lığı severek yapıyorum. Çünkü yani be-, YouTuber olmak güzel bir şey. Yani ne bileyim, aa, aklıma şimdi gelmiyor neler söylemek, bilmiyorum neler söyleyeceğimi. Fakat dediğim gibi YouTuber olmak zor da bir iş. Yani her gün ve bir video uploadlaman lazım ve gerçekten kaliteli videolar çekmezsen bu işte batarsın. O yüzden arkadaşlar yani ben sizi önerim. Yani düzenli video çekip kaliteli video çekmeniz sizin YouTube'da çok gelişmenizi sağlar. Yani bu da sizin için çok güzel olur. İşte bu kadar dediğim gibi. Ben bugün konuştum yani, bunu ölsem de atacağım ya büyük ihtimal. Çünkü ben şey yapmak istemiyorum. Bu kadar konuşuyorum. Abi ne oldu? Yani bu kadar konuştum, bu, bu kadar konuşmam boşa gidemez yani. Ölsem de atarım ben bunu. Arkadaşlar şu bilgisayara bir format atsam var, var ya çok güzel olacak ya. Çok az F P S alıyorum. Yani F P S aldığım için de adamlarla kapışamıyorum. Mesela siz şu an ben de otuz F P S. Ben otuz F P S'te hiçbir adamla kapışamam. O yüzden biraz uzak duruyorum adamlardan. Bunun için kusura bakmayın.
Ne oldu lan? Hani işte dediğim gibi kusura bakmayın yani. Zaten deathmatch'e kalırsam kesin atarım. Yani ölsem de atarım yani. Arkadaşlar dediğim gibi YouTuber'lık çok zor iş ya. Yani şey yapmayan bilemez. Aa bu madene gel. Aa bu madene gelmemişler. Aa bu madene gelmemişler, harika. Biz buradan bir diamond bir şey kesin yaparız yani. Çünkü bir sürü epic var burada. Bakayım madene gelmemişlerse harika olur. Bakayım. Vallahi gelmemişler abi. Şunu alıp şunu birleştireyim. Buradan da zaten full set alırız. Devam ediyorum arkadaşlar, kusura bakmayın bu videoda çok kesik kesik oldu ama yani öyle olmak zorunda yani. Çünkü ben böyle çok oda baskını yiyen bir insanım yani. Bilmiyorum neden. Abi ya var ya harbi harbi buraya nasıl gelmemişler ya. Ben de bu madene gelmedim. Belki adamlar gel kesin gelmiştir diye de. O zaman şurada yedek olsa şurada dur. Şunu at, şunu giy. Şunları birleştirelim. İşte dediğim gibi arkadaşlar bu kadar yani benim konum. Daha da uzatmak istemiyorum. Yani yüz seksen beşte de bayağı videom var. Videom bayağı dedim. Şey yani. Ne olacak ya? Çok alıp yapsa alsın ya. Alsın ya. Var abi iki diamond var. Baba birisi buradan. Bir yedek çakmağı da alayım. Şunu hatta şöyle yap. Çakmağı şöyle almak istiyorum. Tamam. E, de, kusura bakmayın arkadaşlar. Gene kestim videoyu. Abi söveceğim yeter artık. Ölün siz de bitsin ya. Çok uzadı bu oyun. Sürekli de kesildi. Arkadaşlar kesilmedi. Yani iki kere oda baskını yedim. İki kere video aşağı indi. Bundan nefret ediyorum. Şimdi Camtasia'dan birleştireceğim onları yani. Sinir oldum ya. Bir deathmatch'e de kalamadım. Abi bak F P S öldü ya. İşte bakın arkadaşlar kastettiğim bu. Yani kastettiğim bu. Bakın F P S'e yedi. Gördünüz mü? beş.
İşte bu F P S'te nasıl oynarsınız yani? Ben bu videoyu ölsem de atacağım zaten. Bu kesin. Bu F P S'te oynamak imkansız. Ben size söyleyeyim. Ok bile atamazsınız yani. Baksana şu F P S. Has. Abi ya. Hadi bir deathmatch ya. Baksana abi kaç F P S. Hay böyle oyunun. Arkadaşlar bende Battlefield üç var. Ya bu, bu oyunda Battlefield üçte kaç F P S alıyorum ama bunda yemin ederim şu Minecraft kadar gıcık bir oyununu görmedim ben ya.
Kanki.
Ha.
Ne yaptın? Ne oluyor?
Ya beş kişi kaldı ama ben çıkar. Yani ben bu videoyu ölsem de atacağım aga, çok konuştum çünkü ya. Boşa gitmez.
Ne yaptın lan?
Ha?
Ne yaptın?
Baya konuştum. beş kişi kaldı şu an oyunda. Atacağım ama.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ha?
Sana bir şey diyeyim mi?
De.
Ben ne yapıyormuşum üç saatte biliyor musun?
Ne?
Neden mi kasıyormuş?
Niye?
Neden mi? İki saatte ben Skype'tan video çekiyormuşum o yüzden.
Neyden video? Ekran mı paylaş? Ekran mı paylaşmışım?
Yani Skype'tan video çekiyormuşum.
Şu an benim F P S öldü ya. Var ya. on.
Oha kanki iki yüz, iki yüz, e, kaç? iki yüz elli beşte iki yüz elli beş e, F P S'te sabit duruyor lan şu an yeminle.
Ben o kadar F P S alsam var ya. Ben şu an kaç F P S alıyorum Arifcan biliyor musun?
Bak ben videoyu başlattım yirmi, yirmi F P S. Nasıl?
Arifcan ben şu an kaç F P S alıyorum biliyor musun? beş.
Fuck you.
Oyunu oynayamıyorum ha. A dört kişi kaldı. Deathmatch'e kalsam da atsam şu videoyu.
Sen
Ya kesin atacağım da yani.
ne yaptın ki komik oldu? Osurdun mu videoda?
<laughs> Hayır mal çok konuştum diyor. Videoda bayağı konuştum yani. Boşa gidemez.
Ben de çok komik, komik anladım lan. <laughs>
Aman. Aman Arifcan.
Video bitti mi? Kapattın mı?
Yo. Daha dört kişi kaldı. Abi çok uzun sürdü ya.
Vay motherfucker, dan dararan.
Çok uzun sürdü oyun ya.
Vay motherfucker, dan darararara.
Abi şöyle bir rahat otuz F P S alsa ona da razıyım ya. Değil mi?
Aynen ha, otuz F P S en azından. Kaçtık yok.
Arifcan is Residal.
Surprise motherfucker. Neyse kanki.
Arkadaşlar yani dediğim gibi bu sınav haftası yüzünden üç gündür video atamıyorum.
Kanki sana bir şey diyeyim mi?
Ha! F P S düzeldi lan.
Kaç F P S?
Şu an otuz. Bak gene düştü. Hay şom ağzımı
Hayır. Kanki sen benim yeni hesabımın adı neydi? Luna? Neydi Luna?
hatırlamıyorum ki. Re-, Raise Play mi öyle bir şeydi lan deminki hesap.
Lan onu demiyorum. Reptilci o biliyorum. Benim yeni hesabım. Dur bir. O yine bilgi küçük şarttan başlamıyor. Dur dur yeni açayım. Ana! Neydi? Mesajı.
Yok aga ben bakmıştım bir ara. Oha lan ters çıkıyormuş.
Aa, üç saat önce açmış mı? Aa, altmış. Helikopter, uçak, jet, Minecraft mod tanıtımları.
Evet oğlum. Aga hep mod tanıtımları atıyorlar ya. Hiç Survival Games atmıyorlar. O yüzden Ozan Berke'yi çok seviyorum. Yani arkadaşlar reklam yapmadım yani. Hemen reklam yaptı diye şey yapmayın. Da aa, aa burada buradaki chest'i kaldırmışlar lan. Arifcan. Hani şeyde Zone seksen beşte gizli bir yere iniyor ya lavlı. Onun en altındaki chest'i kaldırmışlar.
Evet.
Yemin ederim aşağı indim, chest yok. Şimdi yukarı çıkamıyor.
İndirme linki de açıklama kısmında var. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi söyleyeyim. Moddaki her şeyi göstermeyeceğim. Sadece bazı şeyleri göstereceğim.
Arkadaşlar sesi kapatmaktan başım ağrımaya başladı ya. Hay abi işte bak arkadaşlar bunu kastediyorum. Bu F P S'te ben bu parkuru yapamam ve ölürüm yani. Ölürsem de çok komik olur. Yemin ederim video yirmi dakika oldu. yirmi dakika, yirmi. Ay ananın ya. Abi sıçtık Cafer, bez getir. Ama bu da obsidyen, bunu nasıl kıracağız?
Şöyle ananın ya. Abi. Oha, oyun kendi o chestler yenilendi ya. Of. Abi başlayacağım böyle işe ya. Ya çık artık sen de çık ya. Ay ananın ya. Arkadaşlar ben burada videoyu durdurayım. Çıkın diyoruz arkadaşlar. Videoyu durdurunca kırk doksan F P S'e gelince bu, o F P S'e o parkuru yaptım yani. Arkadaş Allah rızası için bir şey çıksın ya. Abi ben ortaya gideceğim artık. Ölsem de bu videoyu atacağım için ortaya gidiyorum yani. Skype'ı da kapa ses susturdum şu an. Şimdi Magic, magic, Shank, magic, magic, abi böyle bir altmış yetmiş, yemin ederim altmış F P S sabit oynasam var ya neler vermezdim ya. Yemin ederim. Aha adam. Kaçma abi, seni keseceğim. Deathmatch başlayacak ya da sen beni kes. Kes de bitsin artık şu videoyu ya. Ya da ben keseyim abi hadi. Nereye kaçtı? Bayağı okum var. Aa, arkadan adam geliyor evet. Abi adam var ya hack gibi dalıyor yalnız ya. Hack gibi dalıyor dediğim de böyle hemen böyle kılıçla böyle giriyor. Oha bunlar ikili tim mi? Lanet girsin abi. Atacağım ben videoyu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler ve abone olmayı unutmayın.